Hepinizin bildiği üzere ARC Raiders test sunucularını bugün açıyor. Bu videoda size bilmeniz gereken önemli bilgilerden bahsedeceğim. Server Slam yani test sunucuları 17 Ekim saat 4 itibariyle açılacak ve 19 Ekim Pazar günü saat 6'da kapanacak. Oyunu Steam'den veya Epic Games Store'dan ücretsiz bir şekilde indirip oynayabileceksiniz. Sadece oyunu önceden indiremiyorsunuz. Yani sunucular açıldıktan sonra indirebileceğiz. O da yaklaşık olarak 13 GB oluyor. Yani herkes hızlı bir şekilde indirebilmesi için yapımcılar oyunu 13 GB çıkartacak test sunucularında ama normalde böyle olmayacak. Oyunculara çok fazla bilgi vermemesi açısından bu test sunucularında oyun sonu itemlerini kaldırdılar. Yani sadece oyun başı ve orta seviye ekipmanları kullanabileceğiz. Ayrıca atölye sistemi aktif olacak fakat onları geliştiremeyeceğiz. Test sunucularında sadece Dam Battlegrounds yani şu an ekranda gösterdiğim harita aktif olacak. Diğer haritalar aktif olmayacak. Yeni test sunucularına katılan her oyuncu şu an ekranda gördüğünüz çantaya sahip olacak. Oyun açıldığı zaman her oyuncu bu çantaya sahip olabilecek. Ama bunu yapabilmeniz için ilk olarak test sunucularında oynamanız lazım ve Embark hesabınızı onaylamanız lazım. Test sunucuları ile ilgili bilmeniz gereken her şey şu anlık bu kadar. Bundan sonra oyuna dair videolar paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelecek.